Arkadaşlar elimle kamerayı kapattım. Bu arada şey oldu, kapatayım dedim. Çünkü çok şey oldu ya, sıkıldım birazcık. Siz sıkıldınız mı bilmiyorum ama bence sıkılmışsınızdır. Ama kazandık değil mi? O güzel değil miydi? Bence kazandığımız iyi oldu değil mi arkadaşlar? Şöyle kapatayım da mikrofondan sonra kötü kötü sesler geliyor ya. Kamera bildiğin error veriyor, onu gör. Oo, gene öyle sesler gelecekti. Bir dakika arkadaşlar, size şimdi bardağın alt kısmını göstersem nasıl olur? Güzel olmaz mı? Şimdi size bardağın içini gösteriyorum. Şöyle bardağın üstüne koyayım bari şunu da. Tamam işte arkadaşlar, şu an kamera kapalı. Bardağı <laughs> kameranın üstüne bardağı geçirdim. Benim kameram küçük bu arada. Kameramı falan hiç tanıtmak istemiyorum. Sonra tanıtırım ama yok, gene de tanıtmam. Boş ver, tanıtırım sonra aynen. Bu belki yapabilirsem, öğrenirsem tanıtırım. Arkadaşlar videomuza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü biz burada abone olmak için doğduk. Neden? Bakın arkadaşlar. Parmağınızı getiriyorsunuz, tamam mı? Parma hani sınıfta öğretmenler de hani sonra sorunca parmak kaldırırsınız ya. Kaldırıyorsunuz parmağınızı. Abone tuşuna tabletten basıyorsunuz. Like'a da basıyorsunuz. İzliyorsunuz sonuna kadar. Sakın ha sonuna getirmeyin videoyu direkten. Sakın ha, izleyin hepsini ona göre. İzlemezseniz çok üzülürüm. Lütfen arkadaşlar. İzleyin. Yapın. Bu arada Talha yok. Çünkü virüs var. Virüs. Üs. Var. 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 Talha yok o yüzden arkadaşlar. Virüs olduğu için. Bir önceki videolarım güzel miydi bilmiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Allah arkadaşlar. Bence güzel olduğunu düşünüyorum ama arkadaşlar inşallah güzeldir. Arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olun lütfen arkadaşlar. Biz buraya abone olmak için geldik. Farenizi alıyorsunuz. Bilgisayardaysanız eğer bilgisayarınız, telefonunuz, tabletiniz. Hepsinden abone oluyorsunuz. Basıyorsunuz. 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 Akrabalarınıza söylüyorsunuz. Basın, buna da bas, buna bas. Bak çok güzel bir video diyorsunuz. Yapıyorsunuz bunları. Discord hesabıma giriyorsunuz. Birlikte çok güzel şeyler yapacağız. Oyunlar oynayacağız. Brawl Stars'ı birlikte oynayacağız ya. Resmen birlikte oynayacağız. Hatta kuzenlerimle birlikte oynayabiliriz. Tabii onlar gelirse ama gelmezler muhtemelen. Güzel güzel. Birazcık daha geçsin arkadaşlar. Lütfen beni bin aboneye getirin arkadaşlar. Lütfen. Hemen hızlı bir şekilde beni bir abo bin aboneye getirin. Bir ne ya? Bin aboneye getirin arkadaşlar beni. Bin. Bin ama bin. Lütfen arkadaşlar. Bin aboneye getirin beni. Ben bin aboneyi hak ettim. Çünkü videolarımı yapıyorum. Kalite bulabiliyor muyum? Yani.
O kadar da kalitesiz de değil videolarım. Lütfen arkadaşlar ya. Lütfen. Lütfen arkadaşlar. Lütfen ya. Lütfen yapın. Abone olun. Ben çok üzülüyorum yoksa. Bu arada Talha'nın yeni kanalı var arkadaşlar. Ona abone olmayı unutmayın. Bana da abone olun. Arkadaşlar kanalın ismini söyleyeceğim. Ama e, Talha bile kanalın ismini değiştiriyor. Yani yeni kanal açtı ve ismini de değiştirdi. Şu an e, hani yazdığımız kanal vardı ya arkadaşlar. Size ilk çektiğimiz iki üç yıl önce, üç yıl mı? iki bin yirmi, iki bin on dokuz, iki bin on sekiz. Aynen üç yıl önce çektiğimiz, üç yıl önce mi çektik lan? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bakmam lazım. Bir dakika. Şuradan kendi yerime yapıştır desem yok olmuyor. Tamam, direkt ismimi, kendi kanalımın ismini yazacağım. Yok. Neden yazıyorum? Aynen yazayım. Sesini duyuyor olabilirsiniz. Evet. Şimdi geliyor. İnternet niye donuyor ya? Neyse. Tamam. Şimdi kanalımın yerine giriyorum. Şu an dört tane videomuz var gözüküyor. Arkadaşlar size bunu göstermeyeceğim. Sonra gösteririm. Arkadaşlar şu an dört video gözüküyor. Ee, on bir ay önce diyor. Ha. Aynen Talha ile o zaman. Aa, ana. Bir dakika. Ben bu kanalı ne zaman açmışım? Bana diyor ki yirmi üç Nisan iki bin on yedide katıldım diyor. Ee, tamam. Ama neden? iki yıl geçmiş, tamam mı? on bir ay önce gösteriyor şu an. Yani iki bin on dokuzda çekmişiz videoları. O nasıl oluyor? Ben onu anlayamadım. O nasıl oluyor acaba? Çok merak ettim. Neyse ya. Anlarız. Artık. Ne yapalım? Arkadaşlar şimdi Mike he, neyse söylemeyeyim şimdi ya. Ee, bir sürü videomuz, dört tane, üç tane videoyu Talha ile hazırlamıştık. Ama artık aramızda Talha yok. Bir de çektiğim bir Minecraft videosu vardı ilk başta, hatırlıyorsanız. Hani şu üç videodan ayrı bir şekilde bir tane daha video çekmiştim. Arkadaşlar bu videoyu da unutmayın beğenmeyi. Ee, Talha ile birlikte çektik onu da. Çok uğraştık arkadaşlar. Lütfen beğenin. Abone olun arkadaşlar. Çok istiyoruz çünkü abone olmanızı. Arkadaşlar abone olmayınca biz gene çok üzülüyoruz. Unutmayın bunu sakın. Sakın ama sakın unutmayın. Ona göre kesin söylüyorum. Bakın unutmayın. Çok güzel videolardı onlarda. Ben onları çok beğeniyordum. Baya güzeldi. Ama biraz bozukluk vardı sanırım anladığım kadarıyla. Yani ben bir baktım videolara, bazı yerleri bozulmuş gibiydi. Mesela yedi dakika, dört dakika, altı dakika çekmişim. Bir, e, bir de e, benim Arıcı Sassın şarkım vardı. Arıcı Sassın değil de Shingeki no Kyojin şarkım vardı. Hatırlıyorsanız.
Bunu da koymuştum bir yıl önce. Bunu tam bir yıl önce koydum. Onu çok izlemişsiniz. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar lütfen bütün kanallarımızı beğenin, abone olun, hepsini yapın. Yeter ki abone olun. Ben bir tek abone olmanızı istiyorum arkadaşlar lütfen. Bu konuşmayı sizin için yapıyorum. Abone olun, akrabalarınıza yayın. Beni bin aboneye çıkartın. Birlikte çok güzel oyunlar oynayacağız. Biraz daha gelişelim, açılalım. Sizlere öyle çok teşekkür edeceğim ki. Yani bilemezsiniz arkadaşlar lütfen. Çok istiyorum. Bana abone olun arkadaşlar. Sizlerle çok eğleneceğiz. Bana abone olun. Birlikte çok güzel yaşayacağız. Yani yaşayacağız derken <laughs> inşallah yaşarız sonuna kadar. Hep birlikte mutlu mutlu yaşarız. Hep sizinle oyunlar oynarız. Bir şeyler yaparız. Arada bir video atmadığım olur. Discord hesabımdan mesela kullanırım siz mesela kullanırım derken bir şeyler yaparım. O yüzden arkadaşlar lütfen lütfen ama lütfen beni üzmeyin arkadaşlar. Lütfen üzmeyin. Çok güzel bir şekilde videoları çekip atacağız. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Bay bay.